Parçalanan Orçun C'den geriye çok da fazla bir şey kalmadı. Kıyının beş yüz metre açığında bölünmüş iki parça ve o parçaların büyük olanından Karadeniz'e sızmaya devam eden bir siyahlık. O sızan geminin yakıtı. Gemiden doksan ton mazot, otuz ton makine yağı denize sızdı. Şimdi asıl problem karada. Karadeniz'in hırçın dalgaları karaya vurdukça Kilyos'un demirci koyu karalara bürünüyor. Basit temizlik çalışmaları yapılıyor sahilde. Sarıyer ve Kilyos Belediyesi kendi imkanlarıyla, yani siyah çöp torbaları ve küreklerle zehri temizlemeye çalışıyor. Durumun özeti bu. Ne var ki yaşananlardan da hiç ders alınmıyor gibi. Geçen on yılda otuza yakın gemi kazası olmuş bölgede. Çoğu da bu aylarda. Yani rüzgarın sert ve bol olduğu Ocak, Şubat, Mart aylarında.
Iceberg'in görünen yüzünü görüyorsunuz burada. Çok az bir bölümü. Ancak Diğeri nerede?
Diğeri nerede?
Denizde. Dalgalarla denize yayılıyor.